Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeyi izle- inceliyoruz. Adminlerin yanına gideyim hemen. Bakalım ne diyorlar. Vay be, heykelim harika görünüyor. Daha doğrusu ilahi görünüyor. Benimki gibi bir zırh giyen, giyen birini gördün mü? Bu zırhı giyenler yıldız olur falan. Ay Nimda. Hayır bak onu deme. Keşke benim de heykelim olsa deme. Deme. Ay hayır. Acaba ben de bir tane alsam mı? Bence evet. Al kız, al. Bu arada bu benim ilk sesli videom. Arkadaşlar, ee, benim çoğu videomun shortsları daha çok izleniyor, videoları az izleniyor. Lütfen videolarını da izleyin. Merkeze gidelim. Gariban robot var burada. Kaykay pisti geri gelmiş. Atlayalım. Uy. Eğlenceli. Bayağı güzel ha. Ben burada oynamaktan videoyu çekemem ha. <laughs> Bu arada sesim geliyor mu? Benim sesimin geldiğini düşünmüyorum çünkü az yani. Bakalım. Uçayım şuradan yoksa. Çıkar kaykayı. Zırt. Zırt be, yine düştük. Yine çıkartalım kaykayı. Kaykayı mı? Süpürgeyi. Ben süpürgeyle anca evi süpürürdüm ha. Zıpla. Süpürdük. Şimdi gidelim birkaç bir şey araştıralım. Aa, şurada uzay gemisi var. Yuh ya.
Yok ya. Yok ya. Evet. Yani bak bizim bir kızımız olana kadar evin.
Gidiyoruz gidiyor gidiyor. Neden Praxina'ya bindiysem artık. Ha, içine giriliyor. Geçmiş olsun. Deprem olmuş yine. Girelim.
Gireceğiz inşallah. Heh. Orada bir şey. Ah. Çok garip şeyler var. Allah aşkına admin diye bir şey mi konulur ya? Neyse inceleyelim. İn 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 in. Girilmiyormuş. Ha, bir şey var orada. Poster. Bu kim biliyor musunuz? Ben bilmiyorum valla. Gidelim. Şimdi orada blob mu var? Oha, bildiğin galaksi gibi blok, blob var. Ben hep blok diye okuyorum blobu. Bakalım toplulukta ne oluyor? Heh, olaylara bakalım biz bir. Bulmaya çalışıyorum. Heh. Tanrı'nın çağı, Tanrı'nın yine bildirim geldi ya. Ha, bu hayvanlar güzel. Özellikle şu midilli olan. Praxina'ya çok benziyor. Praxina yok lan. Neyse bloba gidelim biz. Oha. Çok uçuyor. Bu kadar çok uçmuyordu bu. Yer çekimine karşı mı yapıyorlar acaba burada? Ne yapıyorsun lan blok kardeş? Wow wow. Gidelim. Hı. Aa, şurada da eski robot olabilir şuradaki. Bloba taktım ben kafayı. Ha. O blob benim olacak oyuna geldiği gibi. Korktum be. Ama neyse. O benim olacak. Diline düşeyim bari. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Boşuna geldim. Boş boşuna geldim. Hiçbir şey yoktu. Neyse moralimizi bozmayalım. Araştırmaya devam ki. Bu ne ya? Trambolin mi bu? Yok be, o kadar da değildir herhalde. Atlama zıplama şeyidir. O yine trambolin oluyor. Ha, evet o. Vuyu, o kadar uçurmadı. Süpürge bile daha çoktu. Yeah. Gidelim çıkalım buradan artık. Çok bir şey yokmuş aslında burada. Şu aranıyor ilanı dışında.
Çıkacağız inşallah. Heh, çıktık. Şimdi robota gidelim. Belki robotta bir değişiklik vardır. Wow, bayağı güzel olmuş he. Melek gibi olmuşsun. Şey öyle zaten ama olsun. X D şampiyon gelmiş. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Ama kalbim çok gidiyor burada. İlk tur olsa bile. Ben Maxine'nin şeyini çok seviyorum orada. Ama görmeyince çok kötü orada. Ha, bak ben yeni gelen oyunları bilmiyorum. Pizza, U F O gibi. Ya da şu. Bak bunu bilmiyorum ben. Bu oyunu oynayınca artık videoyu kapatıyorum bu arada. Ha, şu pizza goylu oyunu bilmiyorum işte U F O'yu bilmiyorum. Üç oyunu falan bilmiyorum. Maxine'nin. Her zaman genellikle Maxine oluyor ya. Gelin buradan her yere bakmam lazım. Heh, geliyormuş. Bir de her yere bakan, bakayım diyen de bendim ha. Çık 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 yukarı. Uaa! Bu ne? Hayır. Allah yine geliyor. Kaç kaç kaç. Ha, bu arada benim artık yeni stilim böyle. Saçım falan çok beğendim çünkü ben bu saçı. Ölüyordum. Seviye tamamlandı. Wow, bilmediğim oyun geldi. Şahane. Üstün şahane. News Guy mu, News Boy mu, bizim takım ne artık bilmiyorum. Zemini takımının rengine boya. Gökyüzünü uçurtmalarla boyamak isterdim gibi. Diyorlar ya bazen. Büyük bir ihtimalle duymadınız. Boş bırakmışlar ya. Ben de o boş yere gidip boyamadım. Ben normalde Gossip Girl'ı daha çok seviyorum News Boy'dansa. News Guy, Guy'mış. News Guy'dansa. He, başka bir şey gibi oldu. Arkadaşlar ben bu oyunu hiç sevmiyordum ya. U F O'lu oyun bu galiba. Ben bunu hiç sevmiyordum. Sürekli ben en tepeye çıktığımda benim üzerime lav geliyordu. Ben de baştan başlamak zorunda oluyordum. Çok üzülüyordum o zaman.
Neyse oynayalım. Çok konuşmaya çalışıyorum araları bayağı. Nefes nefes kalıyorum ama o zaman yani videoyu istediğim kadar dolu yapmaya çalışıyorum. Ha, bu arada kazandım. Ya bizim zamanımızda bu ilk çıktığında şeydi. Bir kişi kazanıyordu sürekli. Sonra kazanan kişi de bizi ezikliyordu. Zorbalıyordu falan. Biz de ona kusmak atıyorduk. O zaman ilk çıkmıştı. Herkes ben kazandım diye savaşına giriyordu bildiğin. Şimdi bütün herkes kazanıyor. Bu yüzden artık böyle bir şey yok. Olmasını da istemem. Bu direkt gidiyorum. Çünkü hiçbir işim yok. Zaten videoyu kapatacağım. Bildirimler, bildirimler, bildirimler. Görüşürüz.